Haber 25'ten herkese mutlu günler diliyorum. Avrupa'da, dünyada sıcak gelişmeler var. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Türkiye Ukrayna'ya asker gönderecek mi tartışmaları vardı. Buna Almanya, Fransa birlikte ortak toplantıda karar vermek için bir araya gelmişlerdi. Ancak bugüne kadar Fransa haricinde diğer Avrupa Birliği ülkeler, daha doğrusu NATO'ya ait ülkeler Ukrayna'ya asker gönderip göndermeyecekleri hakkında bir açıklama yapmamışlardı. Sadece Fransa geçtiğimiz günlerde Macron Ukrayna'ya asker göndermeyeceklerini açıklamıştı. Bunun üzerine Vladimir Putin bir açıklama yaptı. Eğer Batı'nın Rusya'ya ve Ukrayna'ya asker göndermek gibi bir planı varsa açık hedef olacaklarını söyledi. Konuyla ilgili olarak Rusya'nın çok okunan gazetelerine demeç veren Putin, asker göndermek durumunda olan ülkelere sesleniyorum. Eğer asker gönderirseniz meşru hedefimiz haline geleceklerdir dedi Vladimir Putin. Efendim, ülkemize çok maalesef doğal afet yönünden yabancı olmadığımız bir konu. Deprem geçtiğimiz günlerde Afganistan'da yaşandı. 6.0 depremi. UNICEF bir açıklama gerçekleştirdi. Yarım milyondan fazla insan depremden etkilendi dedi ve bunların 1/3'ü çocuk olduğunu ifade etti. Ülkeye dünyanın her yerinden, özellikle Türkiye'den ve Almanya'dan yardım gidiyor. Ancak yarım milyon gibi bir insanın depremden etkilenmesi çok büyük. Bazı uyanıklar, aman dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazı uyanıklar depremden zarar gören insanlara yardım adı altında kampanya başlatıyor ve paralar tabii ki deprem bölgesine gitmiyor. Paralar kirli ellerin ceplerine giriyor. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle bu konularda son yıllarda en çok yaşanılan problemlerden bir tanesi. Her şey doğru, her şey reel olarak görünüyor. Hesap numaraları, insanlar, reklamlar, televizyonlar, hatta sosyal medyalarda, koca koca sosyal medyalarda çok ciddi PR çalışmaları yapılıyor. Sizler de iyi niyetli olarak çok olmasa da, az olmasa da, fazla olmasa da bir şekilde yardım etmek istiyorsunuz. Ancak iyi niyetinizin sömürüldüğünü de unutmamakta yarar var. Lütfen çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle böylesi büyük doğal afetlerde ülkeler birbirlerine çok büyük yardım ve destek sağlıyorlar. Eğer sizlerin de bu tür doğal afetlerde yardım yapmanız gerekirse mutlaka bunları devlet eliyle yapmanız gerekiyor efendim. Efendim, İsrail'e dünyanın her yerinden, her noktasından, her bölgesinden tepki yağıyor. Sonuç değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. İsrail bugün Suriye'yi, ertesi gün Yemen'i, bir sonraki gün nereye vuracağını bilmiyoruz. Dünyanın her ülkesinden, en güçlü ülkelerinden, en güçlü ülke başbakanlarından tepki alıyor. Ancak yaptığından da geri durmuyor.
Biliyorsunuz Avrupa Birliği Komisyonu toplandı ve tarihinde ilk defa Gazze'de yaşananlar için soykırım denildi. Soykırımı ağzından çıkartan kim? Yine Birleşmiş Milletler'in en yetkili ismi Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı İsrail'in Gazze'de yaptığı olay bir soykırımdır dedi. Aksiyon filmlerinin vazgeçilmez konusu bir müzeden çalınan tarihi eserler. Uzun zamandan bu yana bunları duymuyorduk. Neden? Çünkü hakikaten artık dünyanın birçok noktasında inanılmaz güvenlik önlemleri alınmakta. Hatta insana dahi gerek duyulmuyor ancak ne zamana kadar? Düne kadar uzun zamandır duymadığımız haber, Fransa'da bir müzede 14. 15. ve 18. yüzyıla ait tarihi eserler çalındı. Bu eserlerin tamamı toplamda 9.5 yani 9,5 milyon avro yapıyor. Müze yetkililerinin yapmış olduğu açıklamada alarm devreye girdi ancak hırsızlar çok hızlıydı denildi. Yani biz de çok anlamadık açıklamayı ama alarm devreye girmiş efendim. Ancak hırsızlar alarmı duyan insanlardan daha hızlı hareket ettiği için olay yerinden kayıplara karışmışlar. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde 14 Eylül'de yapılması planlanan seçimlere gölge düştü. Gölge şu şekilde yayılıyor. Hatırlarsınız AfD yani Almanya için Alternatif Partisi'nin seçime katılması planlanan adaylarının hayatını kaybetmesiydi. Komplo teorisi insanları öldürüyorlar. Emniyet Teşkilatı 6 kişinin normal yollarla hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Efendim dün yine bir alternatif yani AfD partisinin seçime girmeyi planladığı bir bölgede hayatını kaybettiği açıklandı. Emniyet Teşkilatı konuyla ilgili olarak anında bir açıklama gerçekleştirdi. İnternetteki komplo teorilerine lütfen aldırış etmeyin. Çünkü bu şahıs az önce intihar etti şeklinde açıklamalarda bulundu. Efendim dünyanın birçok ülkesinde eğitim ve öğretim hayatı başladı. Evet, ancak bu haberimiz maalesef eğitim ve öğretim hayatı ile ilgili değil. Almanya'da da eğitim ve öğretime merhaba diyen ülkeler arasında ama haberimiz dediğimiz gibi bu eğitim öğretim hayatına giren ülke ya da okul değil. Almanya'nın Essen kentinde bir öğretmen öğrencisi tarafından göğsünden ve karnından bıçaklandığı, öğretmenin durumu ağır. Emniyet yetkilileri olayda kullanılan bıçak ve şahsın kendisini okula yaklaşık 250 kilometre uzaklıkta bir parkta yakaladı. Emniyet yetkilileri konu ile ilgili olarak hiçbir açıklama yapmadılar. Öğrencinin öğretmenini neden bıçakladığı, öğrencinin uyruğu ve kimliği açıklanmadı efendim.
İtalya'da enteresan olaylar oluyor. Geçtiğimiz günlerde eski papaya bir silahlı saldırı yapılacak iddiasıyla bir Türk kökenli vatandaş tutuklanmış. Daha sonra İtalyan mahkemelerince Türkiye teslim edilmeyip kendi cezaevinde cezası çekilecek denilmişti. Dün ise enteresan bir konu daha oldu. Viterbo'daki dini törene büyük bir silahlı saldırı gerçekleştirileceğini haber alan polis sokak ortasında iki Türk kökenli vatandaşı yakaladı. İki Türk kökenli vatandaşın üzerinden de uzun namlulu silahlar çıktı. İtalyan emniyet yetkilileri iki kişinin de Türkiye bağlantılı mafya örgütüne üye olduğunu açıkladı. Son yıllarda özellikle Avrupa'dan Türkiye, Türkiye'den Avrupa cümleleri geçerken en belirgin kelime vize. Vize alamıyoruz. Vize randevusu bulamıyoruz. Vize başvurusu yaptık, cevap bekliyoruz cümle ve kelimelerini sıkça duyar olduk. Ancak güzel bir gelişme var. Hem Maliye Bakanı hem de Almanya Başbakan Yardımcısı Klingbeil bir açıklama yaptı. Bir organizasyona katılan Başbakan Yardımcısı bundan böyle vize çözümü için birebir ilgilenecek. Yılın sonuna kadar tüm problemleri çözmek istiyorum dedi. Türkiye'ye çok da uzak olmayan Başbakan Yardımcısı konuyla ilgili olarak mecliste, yani Bundestag'da bulunan Türk milletvekilleriyle özel bir toplantı gerçekleştireceğini, konunun detaylı bir şekilde araştırılması için bir komisyon kuracağını söyledi. Bu da bizleri hakikaten yakından ilgilendiren ve önemli konulardan bir tanesi. Efendim, Haber 25'in sonuna geldik. Aslına bakarsanız Haber 25'in sonuna geldik ama koca bir yazıda bitirdik. 9. ayın ilk haftasına geldik. Yarın hafta sonu. Umuyorum bu koca yaz tatilinde birçok yurt dışında yaşayan vatandaşlar memleketlerine gidip hasret gidermişlerdir. Çok güzel yaz tatilini geçirmişlerdir. Sevdiklerini görmüşlerdir ve sevdiklerini sağlıklı bir şekilde geride bırakıp yurt dışına çıkıp kendi hayatlarına devam etmişlerdir. Dediğim gibi hayat çok hızlı akıp gidiyor. Yapacak bir şey yok. Dün de İngiltere'den bir araştırma şirketi yalnız yaşayan insanların İngiltere devletine aşırı derecede sağlık alanında yük olduğunu belirtmişti. 7000 kişi üzerinde yapmış olduğu bir araştırmaydı bu. Ve diyordu ki yalnızlık insanları farklı noktalarda psikolojik olarak rahatsız ediyor ve bu insanlar bir yıl içerisinde en az 40 sefer doktora gidip muayene olup ilaç tüketiyorlar. İşte bazılarını anlatamadığımız şeyler var. Kültürel yaşanmışlık. Bizler yalnızlığı hiçbir zaman kabul etmedik. Bizler toplum olarak da yalnızlığı kabul etmedik. Bizler göçebe bir hayat sürdüğümüz zaman da, yörük bir hayat sürdüğümüz zaman da biz yalnız olmadık. Sürekli hem ziyaretlerimizi gerçekleştirdik ve hem de Eski hayatımızda bıraktığımız insanlara en kötü ihtimalle bir merhaba dedik. Dolayısıyla yazı bitirdik. Önümüz kış. Umuyorum bu dönem artık kazasız belasız, kavgasız gürültüsüz ve savaşsız, yangınsız, depremsiz bir döneme merhaba demiş olalım. Çünkü Ağustos ayı bizim için çok acı verici notlarla dolu. Efendim, yarın hafta sonu ama pazartesi tekrardan görüşmek dileğiyle esen kalın.